Merhaba. 2021-2022 sezonunda Masa Tenisi Federasyonu'nun sponsorluğunu Kbs Masa Tenisi Malzemeleri firması ile anlaştılar. Ben de bu haberi yeni öğrendim. Ben çok sevindim. Yani hem masa tenisi camiası adına çok sevindim, hem Kbs adına çok sevindim. Ben geçen sene sevgili Savaş Ertufan beni KBS'nin Gebze'deki fabrikasına götürmüştü. Ben geçen sene o fabrikaya gittiğimde inanın bana çok şaşırmıştım. Çok beğendim. Fabrikanın sahibi Abdullah Bey'le ilk defa orada tanıştım ama bu benim ayıbım. Neden? Çünkü Abdullah Bey masa tenisi camiasında çok sevilen ve çok bilinen bir isim. Aynı zamanda da oynuyor. Yani kendi yaş grubunda Türkiye'de derece yapabilecek kadar masa tenisi oynuyor. Hepsinden çok daha önemlisi masa tenisi sevdalısı. Orada ilk defa orada tanıştım. Çok kaliteli bir insan. Kardeşi Ömer Bey'le de orada tanıştım. Onu da çok kaliteli. İşte kızları vardı, o da orada basın işleriyle ilgileniyor. Dergi çıkartıyor. Yani tam bir aile şirketi. Hepsi işin bir ucundan tutmuşlar. Masa tenisi o zaman Haldun vardı. İşte hala o herhalde ilgileniyor. İrfan var. İşte şeyden aldıkları genç Bilal ile Selim var. Genç oyuncuları. Yani gençlere çok şey yapıyorlar. Yatırım yapıyorlar. Yeni bir transfer yaptılar. Gene gençlerden. Yani hem gençlere çok önem veriyorlar. Daha önemlisi ben fabrikayı gezerken çok büyük bir fabrika bir defa. Yani benim anladığım kadarıyla 250 bin metrekare kapalı alan olan bir fabrika. Bu fabrikanın asıl işi yurt dışındaki çok büyük firmalara stand malzemeleri üretiyor. Çok hassas bir iştir. Ben de yıllarca fuarcılık yaptığım için ne kadar hassas bir iş olduğunu biliyorum. O donanımları var yani öyle bir hem altyapıları var hem personel yeteneği var. Çok önemli işler yapıyorlar. Abdullah Bey'in şeyinden masa tenisi sevdalısının olmasından uzun zamandır da masa tenisi imalatları yapıyorlar. Yani Kbs olarak çeşitli boylarda yapıyorlar. Yani hem şey boyunda, normal masa tenisi boyunda yapıyorlar, hem Midi boy yapıyor, hem mini boy yapıyor, rengarenk. Yani o fabrikaya gezdiğim zaman içim açıldı. Yani ufkum açıldı. Türkiye adına çok sevindim. Yani ben yıllarca spor fuarları yaptığım için o konuyu iyi biliyorum. Altyapıları iyi biliyorum, fabrikaları iyi biliyorum. Nasıl dünya markası olunur onları yıllarca biliyorum yani. O zaman da söylemiştim. Kbs inanın bana dünya markası olabilir. Çünkü çok büyük bir altyapısı var. Ve inanın bana laboratuvarda çalışır gibi çalışıyorlar. O kadar hassas, o kadar ince. Çok sevdim. Kelime bulamıyorum. Çok sevdim, çok beğenmiştim. Şimdi şeye gelince Masa Tenisi Federasyonu'yla bu sene sponsorluk anlaşması yapması çok değerli. Bu bence KBS'nin dünya markası olma yolunda attığı çok büyük adımlardan biri. Tabii anlaşmanın maddelerini bilmiyorum. Anlatırlarsa ben de sizlerle paylaşırım. Neler yapacaklar, nasıl yapacaklar bilmiyorum ama bunu herhalde iki tarafta çok iyi planlamışlardır. Çok değerli buluyorum, çok önemli buluyorum bu birlikteliği. İnşallah uzun süre devam ederler. Camiamız için çok değerli işler yapıyorlar. Devamını dilerim. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.